Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Yeni bir alım haberiyle karşınızdayım. Böyle alım haberlerinden ve detaylarından haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi alım haberinin detaylarına geçelim. Alım Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yapılmaktadır ve bu alımın güzel tarafı mülakat yok arkadaşlar. Yani sözlü e, ya da yazılı sınav olmaksızın puanınıza göre atamanız gerçekleşecektir. Şimdi hangi bölümlerden, hangi mesleklerden alımlar var ve sayılar nedir onlardan bahsedeyim. Şimdi öncelikle arkadaşlar bin iki yüz yetmiş üç kişilik bir kontenjan açılmış arkadaşlar ve bu, e, bu alımın başvurularını hemen size söyleyeyim arkadaşlar. Kariyer kapısından yapılıyor arkadaşlar. Onu da size hemen göstereyim. Şimdi arkadaşlar burada e, kariyer kapısının sayfasına giriyorsunuz. Şöyle e, buraya devlet yazdığınızda Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nün alımı çıkıyor. Burada ilana git dediğinizde bu sayfa açılıyor arkadaşlar. Buradan başvuru seçeneğinden başvurunuzu gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi sayılara bakacak olursak arkadaşlar burada e, branş sayılarına bakacak olursak e, aşağıya indiğiniz zaman burada bilgisayar mühendisi, çevre mühendisi, elektrik, elektronik gördüğünüz gibi birçok meslekten, birçok mühendislik alanından e, alımlar var. Koruma ve güvenlik görevlisi var. Destek personeli, temizlik personeli alımı var arkadaşlar. Yine büro personeli alımı var. Fakat bu alımların arkadaşlar kötü tarafı e, mesela herhangi bir ön lisans veya herhangi bir lisans olarak geçmiyor. Daha çok arkadaşlar meslekler e, belirlenmiş. Yani bölümlere göre alımlar yapılmış. Mesela örneğin büro personelinde normalde ön lisans olmanız yeterli olabiliyordu veya lisans mezun olmanız yeterli olabiliyorken bu alımda daha çok mesela muhasebeyi açtığımız zaman e, burada altmış dokuz kişilik bir alım görüyoruz. Fakat burada muhasebe, bilgisayarlı, bilgisayar destekli muhasebe, bilgisayarlı muhasebe gibi e, bölümlerden işletme muhasebe ön lisans programlarından mezun olma şart arıyor. Buradaki taban puan ise en az altmış puan arkadaşlar. Yine destek personelinde de arkadaşlar şöyle bir şart arıyor. Bu alımında kötü tarafı en az elli puan diyor fakat öncesinde temizlik işlerinde çalışmış olmanız ve sigortalı olarak çalıştığınıza dair sigorta hizmet dökümü isteniyor arkadaşlar. Ee, diğer alımlarda da arkadaşlar yine sizler de inceleyebilirsiniz. Ben videoyu uzatıp sıkmak istemiyorum sizleri. Örneğin bilgisayar mühendisliğinde on bir kişi alımı var. Böyle tıklayarak e, detayları öğrenebilirsiniz. Burada bu gördüğünüz bölümlerden mezun olmanız gerekiyor ki bu bölüme başvurabilirsiniz. Yine en az altmış puan şartı da var arkadaşlar. Ee, bu şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Çevre mühendisi on dokuz sözleşmeli personel, çevre mühendisi lisans programından mezun olmanız gerekiyor. En az altmış puan istiyor.
Ee, onun haricinde gördüğünüz gibi birçok mühendislik alanında var. Koruma ve güvenlik görevlisine bakacak olursak arkadaşlar burada da yine otuz kişilik bir kontenjan ayrılmış. Fakat yine burada e, böyle bir şart var. Normalde bu şart aranmıyor birçok yerde. Fakat burada ön, bu ön lisans programlarından mezun olmanız istiyor. Özel güvenlik ve koruma, savunma ve güvenlik, güvenlik, kamu güvenlik ve asayişin sağlanması, güvenlik ve koruma veya istihbarat ön lisans programlarının birinden mezun olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, kontenjanlara olarak bakacak olursak da arkadaşlar örneğin yine örneğin destek personeli tıkladığımız vakit aşağıda kontenjan olarak böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar şehirler tek tek yazıyor. Yine arkadaşlar ekstra kontenjanları öğrenmek istiyorsanız yine buradaki sekmeleri tıklayarak detaylı şekilde de öğrenebilirsiniz. Kendi bölümüyle ilgili alım ilanı olmayan arkadaşlarım da üzülmesin. Seçim var ve E Y T ile emekli olan birçok insan olacaktır. Sizler için güzel alımlar gelmeye devam edecektir. Alımlar açısından güzel bir yıl olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza takılan soruları yorumlarda sorabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.